Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Siyer dersimizde Aleyhissalatu vesselam Efendimizin dünyaya teşriflerinde kalmıştık. Dünyaya intikalleri, tevellüdü. Dünya yaratıldı yaratılalı en hayırlı günü Aleyhissalatu vesselam Efendimizin doğduğu gün. Yine bu dünyanın, bu kainatın en hayırlı zamanları Aleyhissalatu vesselam Efendimizin içinde bulunduğu zamanlar. Ve onun bu diyarı terk eylemesiyle beraber de bu dünya için ve bu kainat için her geçen gün diğerinden daha az hayırlı oluyor. Önceki sonrakinden daha hayırlı. Sahabe dönemi, tabi'in dönemi, tebeü tabi'in bu şekilde bu silsile devam ediyor ve hayır giderek azalıyor. Aleyhisselatü vesselam Efendimizin içinde yaşadığı döneme asr-ı saadet, güzellik, mutluluk asrı, güzellik, hayır yüzyılı deniliyor. Aleyhisselatü vesselam Efendimizin tevellüdü, doğumu bu dünyanın yaratılışı diyebiliriz. Bu kainatın, bu evrenin Allah Celle Celaluhu tarafından bir araya getirilme sebebi diyebiliriz. Sırf o Resulullah Efendimiz yaratılsın, peygamber olarak gönderilsin ve kainata, alemlere rahmet olsun için bu yeryüzü, bu semavat ve arz teşekkül edilmiş, yaratılmıştır. Bizim de bu zamana kadar kısa kısa anlatmaya gayret ettiğimiz, sizlerin de sabırla dinlediğiniz bu derslerin de işte asıl başlangıç noktası Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dünyaya teşrifleri. Nasıl doğdu, nasıl bir evde doğdu, hangi tarihlerde doğdu, neler yaptı, hayatı, mücadelesi anlamaya çalışacağız, ifade etmeye çalışacağız. Tarih boyunca adına en çok eser kaleme alınmış şahıs Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. En çok hayatı neşredilmiş, araştırılmış, incelenmiş, tahkikatı yapılmış, lehte aleyhte çalışmalar, eserler tertip edilmiş şahıs Peygamber Efendimiz'dir. En çok o araştırılmış, en çok o incelenmiş. Kimi art niyetle yapmış bunu, kimi hüsnü niyetle yapmış, kimi bir irşat için, bir ışık için bunu yapmış. Bana buradan bir parıltı gelir mi? Bir aydınlanma olur mu benim için? Kimi de bir açık aramak için, haşa bir falsosunu bulabilmek için bu gayrete, bu emeğin peşine düşmüş.
Herkese Allah niyeti ve yaptıkları karşılığında bir ecir, bir karşılık, bir mücazat verecektir. Mevla Teala bizi Resulullah Efendimizin yolundan ayırmasın. Onu anlayabildiğimiz kadarıyla anlamakla bizi meşgul eylesin. Bu dünyadaki en hayırlı zamanlar Resulullah Efendimiz Allah Celle Celaluhu ile meşgul olduğumuz anlardır. Resulullah Efendimizin dünyaya teşrif ettiği zamanlar miladi olarak beş yüz yetmiş bir yılı Nisan ayında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünyaya teşrif buyuruyorlar. Nisan'ın yirmisi, yirmi Nisan'da kameri olarak ay takvimine göre ise Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi Peygamber Efendimiz dünyaya tevellüd ediyor. Dünyaya teşrif buyuruyorlar. Bu fil vakasından elli ya da elli beş gün sonra Peygamber Efendimiz doğuyor. Dolayısıyla doğduğu seneye Araplar fil senesi diyorlar. Bu fil vakasının gerçekleştiği, ortaya çıktığı seneden dolayı. Peygamber Efendimiz mütevazi bir evde dünyaya geliyor. Haşimoğullarının bulunduğu mahallede dünyaya geliyor. Peygamber Efendimiz'i biraz da annesinin dilinden dinleyelim. Hazreti Amine annemiz hamileliğimin altıncı ayında bir gece rüyada karşıma bizzat çıkıp dedi ki: Ya Amine, bil ki sen alemlerin hayrına hamilesin. Doğurunca ismini Muhammed koy ve halini hiç kimseye açıklama. Peygamber Efendimizin doğumundan yaklaşık üç ay evvel Amine annemiz bir zatı görüyor rüyasında ve Peygamber Efendimizin ismini ona söylüyor. Buna benzer birkaç hadise de dedesi Abdülmuttalib'in başına da geliyor. O da rüyasında İbrahim Aleyhisselam'ı ve daha farklı zatları görüyor. Onlar da kendisine Abdullah'ın bir oğlu olacak, ona Muhammed ismini koy diye telkinde bulunuyorlar. Aynı şekilde halini gizli tutmasını söylüyorlar. Amine annemiz daha sonra doğumu anlatıyor. Peygamber Efendimizin doğumunu anlatıyor. Kayınbabam Abdülmuttalip Kabe'yi tavaf için gitmişti. Evde yoktu. Birden kulağıma müthiş bir ses geldi. Ben doğum için evdeyken. Tabi yalnız başına değil. Oraları da anlatacağız. Korkudan eriyecek gibi oldum. Bir de ne göreyim, bir beyaz kuş peydahlanıp yanıma geldi. Ve kanadıyla arkamı sıvazladı, sırtımı sıvazladı. Ondan itibaren, o andan itibaren ben de korku ve kaygı adına hiçbir şey kalmadı. Yanıma Bir göz attım, bana bir ak kase içinde şerbet sunuyorlar. Kaseyi dikip içer içmez beni bir nur denizi sardı ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünyaya geldi. Bir tane kuş geliyor güvercin, sırtını sıvazlıyor. Kendisindeki bütün keder, sıkıntı, endişe ve paniği alıyor. Daha sonra yanında birisi beliriyor. Bir ak kase ile beraber bir şerbet ikram ediyor Amine annemizi. Bu şerbeti yudumlarken, içerken de aleyhissalatü vesselam Efendimiz o sıra dünyaya teşrif buyuruyorlar. Hazreti Amine annemiz doğumdan sonrasını şöyle anlatıyor. Gördüm ki doğuda bir bayrak, batıda bir bayrak ve Kabe'nin üstünde bir bayrak. Doğum tamamlanmıştı. Yavruya baktım, secdede, parmağını da göğe kaldırmış. Hemen bir ak bulut inip yavruyu kundakladı ve kapladı. Gökten bembeyaz bir bulut iniyor, Peygamber Efendimiz'i kundaklıyor. Bir ses işittim. Doğuları ve batıları dolaştırın, deryaları gezdirin ta ki mahluklar Muhammed'in ismiyle, sıfatıyla, suretiyle tanısınlar. Biraz sonra bulut gözden kaybolup gitti. Aynı gece Hazreti Amine bir nur görmüş ve bu nurun aydınlığında Şam'ın saray ve köşklerini seyretmiştir. Bunlar hep Peygamber Efendimizin, Peygamber Efendimizin annesi Hazreti Amine annemizin bizzat müşahede ettiği, gözüyle izlediği işler. Şifa ve Fatma Hatun'un müşahedelerine gelelim. Kainatın efendisi dünyaya teşrif buyurdukları sırada aziz annesinin yanında Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh'ın annesi Şifa Hatun ile Osman bin Ebul As radıyallahu anh'ın annesi Fatıma Hatun vardı. Şifa Hatun Peygamber Efendimizin ebeliğini yapıyordu. O da şu şekilde anlatıyor Şifa Hatun. Allah'ın Resulü doğdukları zaman ben oradaydım. Hemen yetiştim. Kulağıma bir ses geldi. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Meşrik ile Mağrib arası nurla doldu. Hatta Rum diyarlarının bazı saraylarını müşahede ettim. Allah Resulü'nü kucağıma alıp emzirmeye başladım. Üzerime öyle bir hal geldi ki vücudum titremeye başladı ve gözlerim karardı. Yavrucağı gözden kaybettim. Bir ses nereye gitti diye sordu. Doğuya götürdüler diye cevap verildi. Bu sözler hiç zihnimden çıkmadı. Ne zaman ki Allah Resulü peygamberliğini ilan etti, ona ilk iman edenlerin halkasına ben de katıldım diyor Şifa Hatun, Peygamber Efendimizin mübarek ebesi.
Peygamber Efendimiz doğduğunda, doğduğundaki hususiyetlerden birkaç tanesi de Peygamber Efendimiz sünnetli vaziyette doğuyor. Göbek bağı kesilmiş olarak doğuyor. Şehadet parmağı kalkık secde vaziyetiyle beraber doğuyor. Ve Peygamber Efendimiz kendisinden bahsettiği zamanlarda ümmeti ümmeti diye doğduğunda ağzından ilk çıkan kelimeler ümmetinin şefaati için Allah'a dua eder vaziyetteydi Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin yine harikulade peygamberliğine işaret eden alametlerden bir tanesi de peygamberlik mührü. Peygamber Efendimizin peygamberlik mührü, nübüvvet mührü iki tane kürek kemiğinin arasında, bazı rivayetler kalp hizasında, bazı rivayetler tam olarak omuriliğinin üstünde tam ortada keklik yumurtası büyüklüğünde et benleri bir araya gelmiş, üstünde de tüy yumağı olmuş. Bu Peygamber Efendimizin peygamberlik mührü. Bunu sahabeden çok fazla görenler var. Lafzen ve manen mütevatir derecesinde bir hadistir. Peygamber Efendimizin peygamberlik mührü aynı şekilde bedenindeki alametlerdendir. Peygamber Efendimiz'e kadar bütün peygamberlerin peygamberlik mührü sağ ellerinde şehadet parmaklarıyla baş parmaklarının arasında bir ben vardı. Bu peygamberlik mühürleri oluyordu. Şuralarında bir benleri oluyordu. Ama sadece Peygamber Efendimizin peygamberlik mührü iki kürek kemiğinin arasında bulunan et benlerinin bir araya gelmesiyle üstü tüylü bıldırcın yumurtası, keklik yumurtası büyüklüğünde bir ben topluluğu var. Bu da Peygamber Efendimizin peygamberlik alametlerinden. Müjde Abdülmuttalib'e verildiği zaman Abdülmuttalip çok bahtiyar oluyor. Doğru kendisini Hazreti Peygamber Efendimizin yanında buluyor. Peygamber Efendimiz'i alıyor, öpüyor, sarılıyor ona. Peygamber Efendimizin doğumunun yedinci gününde üç öğün Mekke-i Mükerreme'de develer ve koyunlar kestirmek suretiyle ziyafet tertip ediyor Abdülmuttalip. Yedinci gününde de Peygamber Efendimiz'e Abdülmuttalip ismini veriyor. Neden bu ismi verdin diye kabilesinde kendisine sorulduğunda onu gökyüzünde Rab, Allah Celle Celaluhu, yeryüzünde de halk övsün methetsin için ona Muhammed ismini verdim. Sallallahu aleyhi ve sellem. O gün bugündür de hem gökler hem yerler aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i methederler.
Peygamber Efendimizin dünyaya teşrifleri esnasında birçok harikulade hadise oluyor. Bunları inşallah bir dahaki dersimizde ele alacağız. Peygamber Efendimizin hayatını, Peygamber Efendimizin yaşantısını, doğumunu, tevellüdünü her Müslümanın en azından kısa olarak bilmesi gerekir. Ümmeti Muhammed'in asli vazifelerinden bir tanesidir. Peygamber Efendimizin davasını anlamak, şahsını anlamak, büyüklüğünü anlamak, Peygamber Efendimiz'i bilmekten geçer. Zamanımızda bu dünyanın birçok yerinde de oluyor. Bizim memleketimizde sürekli sürekli aynı adamdan bahsedilir. Doğumu, çocukluğu, mektep hayatı, işte amcasının yanına gitmesi, tarladaki vaziyeti, harbiyesi, daha sonra Kurtuluş Savaşı için teşekkürler, Cumhuriyet'in ilk dönemleri ve vefatı. Bu artık Müslüman zihinlerde pelesenk olmuş vaziyette. Hiç kimse şaşırmaksızın bin sekiz yüz seksen birde doğmuştur Gazi Mustafa Kemal, bin dokuz yüz otuz sekizde vefat etmiştir, aralarda şunlar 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 olmuştur diye en gabi, en aklı geride olan vatandaş bile bunları sayabiliyor. Ama bizim vazifemiz bu değil. Allah'ın emri bu değil. Bir adamı baştan sona hayatı ezberlenecekse eğer bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk değil. Bu Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'dir. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ondan başka hiç kimse değildir. Ancak onun hayatı ezberlenmeli. Ancak o bu derece kuvvetle bilinmeli. Bu kuvvetle bilinmediği sürece meydan, alan, ortalık başkalarına kalacaktır, başka isimlere kalacaktır. Mevla Teala Peygamber Efendimizin hayatını güzel bir şekilde okuyup öğrenmek nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.